Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda Furkan var. Bugün Jailbreak oynuyoruz ve bu defa Furkan'ın sesi geliyor. Furkan ses çıkarsana biraz.
Merhaba.
Furkan. Evet, gördüğünüz gibi bu adamın adı Furkan. Bakın yüzlerimiz nasıl benziyor. İkimiz de çok güzel gülüyoruz. Arkadaşlar bugün Jailbreak'te kaçıp Jailbreak'in yeni yerlerini ve bir şeyler soymayı deneyeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi bazı tuhafımsı polisler var. Ama yine de onları takacak mıyız? Hayır. Ne yapacağız Furkan? Kaçacağız. Ve polisleri hiç umursamayacağız.
Kartlarını çalacağız. Tabii ki de ben kartını çalacağım onun.
Ben de çalacağım.
Ama beni yakalar.
Aa, beni yakaladı. 3. Evet arkadaşlar, az önce ne yazık ki yakalanmıştık ama şimdi yeniden geldik ve deneyeceğiz. Bu defa polislerin kartını çalarak kaçmaya çalışmayacağız. Direkt ben o kanalizasyon lağımından kaçacağız. Furkan, geliyorsun değil mi?
Bir dakika, oyunum dondu.
Evet arkadaşlar, o kanalizasyon lağımından kaçacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kaçışımıza devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar bu kapağı açıp kaçacağız. Ah, düştüm işte. Her zaman böyle düşüyorum arkadaşlar. Düşmekten de baya baya nefret ediyorum. Şu sıkıcı yolla geçelim. Geçelim. Arkadaşlar bir de bu arada kanalıma abone olup yapmayı unutmayın ve şimdi size çok önemli bir şey soracağım. Sizce fareli mi daha güzelim, faresiz mi? Ama söylemeniz çok da umurumda değil çünkü her halükarda fare yanımda duracak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kaçıyoruz. Arkadaşlar şu anda parkede, ben bilgisayardayım. Gördüğünüz gibi yeni robot bedenimle kaçıyorum ama çok yakışıklıyım ya. Değil mi?
Samet, şu arabayı al. Uçuyor benim.
Arkadaşlar bir de bu arada bu videomuzda arkadaşlar yeniden soyacağız. Çünkü Furkan bankasına gideceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi az önce bir polisi soldan sağa geldik ama çünkü sağdan geçtik. Neyse gördüğünüz gibi artık kaçıyoruz ve gelmeyecek. Arkadaşlar az önce ne yazık ki yakalandım çünkü polisler bizi yakaladı yani. Daha doğrusu reset çektik. Ama reset çekince hapishaneye yeniden geleceğimizi bilmiyorduk. Çünkü daha önce reset çektiğimizde hapishaneye gelmemiştik. Herhalde arkamızda polis olduğu için yeniden hapishaneye geldik. Biz hızlıca yeniden kaçalım.
Samet, oraya değil üstü.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yeniden kaçtık. Yeniden gidiyoruz. Yine yakalanacağız. Çünkü en son arkadaşlar yeniden geçti.
Galiba bizi yakalayamazlar. Değil mi Furkan?
Evet.
Arkadaşlar biz hemen Furkan ne diyorsun abi? Müze. Biz hemen hırsızca suya gidip geliyoruz. Arkadaşlar az önce Jailbreak'ten çıktık çünkü arkadaşlar üçüncü bir defa daha yakalandık. Ve dedik ki yani biz bu şekilde bu bölümde gidip müzeyi soyamayız. Değil mi Furkan? Furkan. Biz bu bölümde gidip o Furkan.
Evet.
Heh.
Efendim.
Yani biz demedik mi Furkan biz bu bölümde gidip o müzeyi soyamayız diye.
Kesin soyamayız.
İşte Furkan dedik ve onun için dedik ki bu oyunu oynayalım. Hem zaten serimizin buna daha fazla ihtiyacı var. Biz hemen gemiyi yapıp gel. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi gemimizle ilerlemeye devam ediyoruz. Furkan ne yapıyorsun sen?
Hiçbir şey.
Gemiyi batıracaksın ha.
Ben hiçbir şey yapmıyorum.
Aa ben de bir tane motor kontrol ediyorum. Bir dakika. Şu jeti çalıştıralım mı? Yok yok çalıştırmayalım. Hadi.
Ahmet.
Ya hayır diyorum arkadaşım. Bir dakika bura neydi ya?
Ben hiçbir şey yapmıyorum.
Allah kafamda. Ana Efe gelmiş.
Harbi Efe gelmiyor.
Furkan Efe gelmiş ha. Demek ki videomuzda o da olacak.
Gördüm.
Değil mi? Acaba Efe kanalım olduğundan haberi var mı?
Evet.
Furkan atlama atlama geri otur.
Ha tamam.
Öyleyse ne yapacağız? İntihar edeceğiz değil mi Furkan? Arkadaşlar Cuma videoyu kesiyor.
Evet, gemi.
Evet arkadaşlar Furkan gitti ama Efe geldi. Gördüğünüz gibi Efe arkamda ve şu anda yola gidiyoruz. Hadi gidelim. Arkadaşlar bu videomuzda ne yazık ki Furkan gitti. Ancak gördüğünüz gibi Efe... Oha. Ben bunu bilmiyordum ya. Ne yapıyor bu çocuk? Manyak. Yanlış tarafa gidiyoruz ama. Hayır. Ama söyleyeyim mi? Yakında bir derse çok zor bir durumda oluruz. Çünkü ben bu renkli blokların çok dayanıklı olduğunu sanmıyorum. Ama Efe de zenginmiş ya. Oha biz nereye geldik? Uuu, işte takılınca böyle olur. Hadi devam edelim.
Bu çocuk ne yaptı ya? Sonunda karaya geldik. Hazine, hazine, hazine. Ben neden koşamıyorum? Abi, seri bitti arkadaşlar. Evet, serimiz bitti. Ben niye koşamıyorum? Ne oldu, neden böyle yavaşım? Sanırım bugünden sonra serimiz bitmiş. Bu kadar. Bu kadar mı? Ana öldüm. Oo. Good block. Neden bu kadar yavaşladım ya? Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani serimiz bitti. Efe'ye de teşekkür ederim. Efe serimizi bitir. Efe bitir. Koltuk nerede? Koltuk yok. Koltuk. Çekil lan, orası benim.